Kurban Bayramı öncesi bölgenin en hareketli hayvan pazarlarından biri olan İnegöl Belediyesi Hayvan Pazarı'nda hazırlıklar hız kazandı. Bayram öncesi kurbanlık hayvan satış yerlerinin kiralanması için düzenlenen Kotra ihalesi 5. Mevsim Kültür Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. İhale hayvan üreticilerinin yoğun katılımıyla açık artırma usulüyle yapıldı.
6 numara 47 lira verdi. 23 numara 48 lira verdi. Var mı artıran? Satıyorum, satıyorum, sattım. Gel abi.
İhalede toplam 158 kotra ve 8 kesim yerinden 52 büyükbaş, 33 küçükbaş kotra ve 6 kesim yeri kiralandı. İnegöl Belediyesi bu kiralamalardan 2 milyon 841 bin lira gelir elde etti. Hayvan pazarına girişler 12 Mayıs'ta başlayacak. Pazar 9 Haziran 2025'te boşaltılarak belediyeye teslim edilecek. İnegöl Belediyesi bayram süresince hem satıcıların hem de alıcıların rahat bir ortamda işlem yapabilmesi için tüm hazırlıkları tamamladı.